Arkadaşlar bu aralar böyle bol bol yaprak çıkıyor. Şu poşete de yaprak sandım. Şöyle elimi bir tuttum. İçinde bir şeyler var. Şurada ayakkabı mesela. Burada oyuncak tarzı bir şeyler. Şimdi bunu açacağız. Dışarı çıkartıp açacağım. Evet, şöyle hemen üstte bakıyoruz. Görüyorsunuz, şunun altına hemen bakıyoruz şöyle. Şuralarda yazılar var mesela. Gözükmüyor gerçi onu da. Şöyle bakıyorsunuz, orijinal Lego. Altında da Lego yazıyor. Orijinal Legolar. Bunları şimdi ayıklayacağız. Altına da bakalım neler var. Ben bir ayıklayayım, ondan sonra size de göstereceğim. Evet, çöp poşetinden bayağı ayakkabı çıktı. Şöyle orijinal Lego parçaları. Bunlar da değerli. En değerlisi aslında bu Lego parçaları. Bir de ayakkabılar şimdi. Tek tek hepsine numaralarına bakamayacağım. Şu şekilde size gösteriyorum. Bunları kaldırıyoruz. Burada çöpten çıkardığımız biraz eşya var. Şu daha önce daha bulduğumuz eşyaları da göstereyim. Şurada 2-3 tane kitap. Bir tane adaptör. Bir de şöyle sıfır kemer var. Etiket üzerinde görüyorsunuz. Bazen böyle sıfır ürünlerde çıkıyor. Şunlar yaramaz çöpe. Şurada başka ne varmış? Bakalım. Şurada bir adet kulaklık var. Bunu denemek lazım çalışıyorsa. Şurada bir adet cüzdan. Bir adet ekran kablosu. Hızlıca açalım. Şurada bir adet mouse. Şurada görüyorsunuz. Başka kablolar. Şurada bir adet receiver var herhalde. Eski, para etmez. Hurdaya gider. Şu bayağı ağırmış kapı kilidi. Bunu hurdaya veririz. Şurada bir adet kemer var ama eski, işe yaramaz. Başka da bir adet receiver var sadece. Evet, bunlar burada. Şuradaki poşeti karıştırdık. Şunlar çıktı. Şunlar süs eşyası. Bunlar alçıdan yapılma. Bunlara belki dışarı bırakırız. Şunu altın gibi <laughs> üzerine süs yapmışlar da altın değil tabii ki. Süslü bir şey. Şu bir adet telefon tutucu, bunu alacağız. Bir adet bayan cüzdan. Bu da temiz. Biraz da şurada kilit var ama anahtarı yok herhalde. Bakarız. Şurada birkaç tane anahtarlık. Of, sokak kedimiz et kavurmayı bulmuş. Oo. Biz bulup yiyemiyoruz ama sokak kedimiz yiyor. Ne güzel. Afiyet olsun. Şurada 3 adet korse var. Şu biraz kirli olduğu için bunu almayacağız. Şu bel korsesi, bunu alırız. Şu da diz korsesi. Bunu da alırız.
Şöyle iki adet küçük yatak atmışlar. Biz çıkartmıyoruz gerçi de maket bıçağıyla şöyle kesiliyor kenarından. Çıkartıyorlar demirini, hurdacıya veriyorlar. Yani nereden baksanız 14-15 kilo gelse 150 lira eder ama biz almıyoruz. Biz genelde bit pazarı ürünleri topluyoruz sadece. Görüyorsunuz plastikler falan bol. Evet arkadaşlar, almayacağım dedim ama hurdacı çok yakın. 100 metrede hurdacı var. O yüzden alacağız. Şöyle bir adet meyve bıçağı bulduk ve çok basit bir meyve bıçağıyla şöyle kenarlarından keserek çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi içi çok rahat çıkıyor. Nereden baksanız yani 100-150 arası bir şey etmesi lazım. Tam bilmiyorum da gene de alıp götüreceğiz 100 metrelerde. Sökmesi de 10 dakika falan sürer. Şimdi sökelim. Evet, 10 dakika çalışma sonunda demirleri söktük. Götürüp satacağız. Görüyorsunuz. 10 dakikada söküldü. Bir bıçak yardımıyla. Hurdacı yakın olduğu için çok rahat. Bu şekilde görüyorsunuz, yerde sürüyerek götürüyoruz. Yani tekerleğe varmış gibi. Ne kadar rahat. Bir de yokuş aşağı. Buraya bayağı bir şey atılmış. Bir kontrol edelim. Burada epey bir terlik ve ayakkabı var ama şuradaki terlikler hep patlak, yaramaz. Bize yarayacak. Şöyle bir adet güzel bir bot. Kaç numara? 38 numara. Şunlar da hepsi 38 numara botlar. Şu bir tanesi büyük. Bu da yazmıyor gerçi ama herhalde 42 numara filan. Bir de şu terlikler var 2 adet. Bunların hepsini alıyoruz. Şuraya küçük bir odun atmışlar. Bayağı büyük. Köyde olsaydık götürüp yakardık. Köyde olmadığımız için çok daha ağır, yani taşınmaz. Şurada bir adet eşofman üstü. Altı kötüydü, onu attık. Şurada altı yırtılmış. Şöyle de bir adet SB'den mont var. Fena değil, güzel. Hafif kirli ama işimize yarar. Artı şöyle bir adet çanta atmışlar ama patlağı var. İşimize yaramaz. Şöyle bir adet de pazar çantası. Bu da alalım mı almayalım mı düşünüyoruz. Bakalım alsak mı sizce? Herhalde biraz sallanıyor, o yüzden almayacağız herhalde.
Şuraya görüyorsunuz. Güzel bir kanepe atmışlar. Neyi kırık ki? Kumaşı falan güzel aslında. Kırık değilse götür evinde kullan. Yanında da sehpası. Burada kenar asılmış ayakkabılar var. Yani genelde böyle ayakkabı çıkıyor. Ayakkabı çok çıktığı için ayakkabı kullanıyoruz. Şuna yırtığı yoksa güzel bir bayan ayakkabısı. Şurada diğer eşi. Bir adet. Bu da hiç falan iyi. Fena değil. Bu da bir adet bayan bot. Eski de olsa yine yırtığı yoksa gidebilir, işimize yarar. Bunlar hepsi oldu. Şu diğer poşetimize bakalım. Burada bir adet şöyle böyle bir ayakkabımız var. Gerçi biraz eski ama gene de alacağız. Maalesef sadece şu gördüğünüz ayakkabı sağlam çıktı. Diğerlerini iyice inceleyince çıkıyor patlaklar. Ufak tefek özürleri var, o yüzden alacağız dedik ama gene alamıyoruz maalesef. Almak isteriz tabii ki. Şuradaki yufkalara bakın. Küflenmiş. Yazık olmuş yani. İsrafa bak. Şöyle bir adet süpürge atmışlar. Ama durumu kötü. Görüyorsunuz bantlanmış falan. Belki hurdacıda falan verildi ama akşam olduğu için hurdacı da kapatmıştı şimdi. O yüzden almıyoruz. Kenara şöyle hamsi kafalarını bırakmışlar. Bunları kediler yerken pek görmedim ama sanırım yiyorlar. Sizce yiyorlar mı? Şöyle bir adet kulaklık bulduk. Bunu eve götürüp deneyeceğiz. Değişik kulaklık çalışıyorsa işimize yarar. Bir adet de şöyle bayan kazak. O da temiz, onu da alıyoruz. Şurada poşeti biraz önce karıştıra karıştıra bir şey çıkacak mı çıkacak mı derken 10 binlik bir powerbank çıktı. Bunu eve götürünce deneyeceğiz. Videonun sonuna eklerim. Görüyorsunuz. Kutuyu şöyle bir açtım. Şuraya bir adet şöyle dijital saat atmışlar. Bir adet de çakmak. Görüyorsunuz. Güzel bir çakmak ve şunun üstünü sileceğiz. Bir de çakmak. Kısmet. İyi bir çakmağa benziyor ama bakalım. Şuraya atılmış ayakkabılar var. Onlara bir bakalım. İşimize yarayan çıkacak mı?
Şurada ayakkabılar deriymiş. İyi yani, kaliteli ayakkabı ama tabi biraz eskimiş ama işimize yarar. Yırtığı falan yok. 37 numara. Şöyle size de göstereyim. Bu da gördüğünüz gibi deri. 37 numara bu da. Şu da yazlık ama deri ayakkabı. Deri olduğu için bunu da alıyoruz. Şurada 2 adet de işimize yaramayacak ayakkabı var. Bunları böyle bırakıyoruz. Belki birinin işine yarar. Da poşetin içine bırakılmış kıyafetleri çıkardık. Bayağı kıyafet var ama şunlar işimize yaramaz. Bunları bıraktık. Şurada bir adet uzun bayan kazak var. Bunu alıyoruz. Bir de şöyle güzel bir kışlık ceket var. Kışlık olduğu için satılır. Onu da alıyoruz. Şurada biraz mutfak eşyaları falan var. Onları çıkartıp size göstereyim. Fazla bir şey çıkmadı. Şunlar 3 adet şöyle kahvaltılık kabı. Şöyle tabakları var. Bunları gene de alıyoruz boş gitmemek için. Oo, iyiymiş. Baya bir tava falan bırakmışlar. İçleri de burada en azından 3 kilo yakın, ama 3 kilo demişim. 2 kilo yakın alüminyum var. Şunlar da kapaklar. Şunları atalım. Şurada bir de şurada bir de şey de varmış. Çaydanlık üstü de var. İyi, güzel. Bunları tabii ki alalım. Evet arkadaşlar, bulmuş olduğumuz bazı ürünleri videonun sonunda göstermek istedim. Yakından göstereyim dedim. Bunlar bulduklarımızın arasındaki en değerli ürünler. Görüyorsunuz şurada orijinal Legolar var. Şöyle yakından göstereyim. Orijinal Lego. Şunlar da karakterlerimiz. Lego karakterleri. 2 adet. Ondan sonra şöyle bir adet dijital saatimiz var. Adaptör olmadığı için bunu deneyemedik. Kulaklığımız var şöyle. Şu tarafın süngeri yok. Kulaklığın iki tarafı da çalışıyor. Sadece süngeri yok. Geçen günkü 10.000'lik power bank bozuktu. Ama bu sağlam çıktı. Şöyle göstereyim size de. Şöyle gördüğünüz gibi biraz şarj ettik. Işığı yanıyor şu an. Bu sağlam. Şöyle güzel bir adet çakmağımız var. Baya güzel. Sadece üzerinde Cano Bey yazıyor. Kişiye özel çakmak. Yani şöyle görüyorsunuz. Gazı bitmiş. Güzel bir çakmak. Altın sarısı.
Herhalde en iyisi de bu içlerinde bulduklarımızın. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın.